Sizlerle beraber stick var. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ya eskiden oynadığımda mı kayıtlı kaldın sen? Ya Rabbi ya Resulallah. Oynayamayacağız. O zaman şunları silelim. Hadi bakalım. Ya sil şunu. Şunu da sil. Bunu da sil. Normal yapalım. İlk önce normali bitirelim. Hadi bakalım. Savaş başlıyor. Archidon düşmanlarını asla karşı koyamayacağı kadar isabetli ve yıkıcı yayları olduğunu iddia ediyor. Archidon heykelini yık. Yani şimdi okçu mu çağırıyor bunlar? Tamam. Yakın mesafede okçu bir işe yaramıyor zaten. Madenciyi kontrol etmek için üzerine dokun. Dokunayım. Madenci ile birlikte bir çanta altın taşı. <clears throat> İki sopalı eğittin. Eğittin mi? Eğit olacaktı. Neyse. Üç askerimiz var. Üç askerimiz var. Çok iyi. Şimdi ne olacak? Saldır. Saldıralım. Kazanmak için düşmanlarının heykelini yıkın. Yıkamayız ki. Bunlar çok uzaktan vuruyor. Bize bayağı lazım abi. Bir tanesiyle diğer askerleri koruyacağız. Diğerleri de kaleye vuracak. Neyse. Abi bir tane okçu çağırmış bile. Madenci çağırmaz inşallah. Ya madenci sen birazcık daha hızlı vursana kanka. Vur vur. Lan bir tane daha vur. Heh tamam. Şuradan para ver bana. Lan buraya gidiyorlardı. Ha tamam verdi. İyi gitmemiz lazımmış. İki tane sopalı daha eğitelim. Sopalı eğitelim. Swordrat. Swordrat ordusu yapacağız. Bence bu kadar da yenebiliriz ya. Hadi saldıralım. 3, 2, 1. Allah Ekber. Şu ben olacağım. Şunla kale okçuları vardır kesin bu oyunda.
Al abi. Uy, tek attım. Aynen varmış. Koruyacağım onları. Arkamı dönersem daha çok vuruyorlardı. Onu en azından hatırlayabildim. Çok çok eskiden oynamışım çünkü oyunu. Aa, tek attım. Bakın şimdi. Bakın gördünüz mü? Normalde buradan vurunca canı 24 gidiyor. Buradan vurunca canı 48 gidiyor. Bakın daha fazla vuruyor arkadan vurunca. Neyse Artidon satanlarında sürüldü ve dağlara kaçtı. Dağlara kaçtı. Dağlara kaçırdık onları. Kaçırdık. <laughs> Kale okçusu mu bu da? Lütfen. Yeah! Kale okçusu bu da. Şimdi bütün hepsini madenciye vereceğim. Madenci daha hızlı kasması için para. Gün doğana dek hayatta kalın. Pusu. Yerliler ordunuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumuna da gelecek. O zamana kadar dayanmamız lazımmış yani. Gün doğana kadar dek hayatta kalın. Kalırız, sıkıntı yok. Fazla zamanımız yok. Hemen. Oh my god. Bana bu 9 tane verdi. Hey ya, ben onlardan abi almıştım. Evet. Neyse onları kullanmayız. Boş verin. Niye geri çekiliyoruz ya? Aa bak büyü boşa gitti işte. Büyüm boşa gitti. Oha oha, hayır hayır. Okçu bas okçu. Hayır. Geliyorlar. Geliyorlar. Oğlum vursanıza lan. Çok kötüsünüz. Çok kötü. Öl. Ölmüyor ya. Aa, öldü. Bu dalgayı atlattık. Madencilerin geri gelebilmesi için savunmaya dokunun. Dokundum. Okçu mu var sadece bizde 2 tane ya? 2 tane okçuyla asla. Oha! Oha! Oğlum ben bunları ne ara aldım ya? Kullanmayacağım abi hiçbir şey. Canım hiç istemiyor. Aslında bunları alacağım kostüm falan da vardı burada galiba. Bir bakayım. Aynen. Aynen kostümler var. Oo. Bir dakika. Hayır ya. Şu an maçta olduğumuz için takamıyormuşum. Oha oğlum ben ne ara kostüm aldım bunlara da ya. 3000 oy çok. Ne can çalma, zehir sağlık bağışıklığı, deprem yeteneği mi? Oo!
Ben bunları ilerleyen zamanlarda alacağız. İnşallah. Şunu alayım bir abi. Şunların kafasına bir tane vurayım. Allah ekber. Ya niye atlayarak vurmadın kanki? Kanki adamlar 30 vuruyor, sen 24 vuruyorsun ya. Olmaz ki böyle. Oradaki kankiler ölecek. Koş koş. Hii, okçumuzun canı çok az kalmış. Hayır. Hop. Tam vurarken geri kaçacaktım. Helal lan sana. Şimdi ben de arkadan vuracağım. Ölmüyor ki ya. Ha, iki tane daha mı geliyor? Tamam, gelsinler. Ha, pusu ne zaman bitecek? Hayır hayır. Lan ne yapıyor? Allah seni bildiği gibi yapsın. Hoppa. Ay vuramadım ya. <laughs> Gelin siz. Gelin gelin. Gelin. Hadi bir tane daha. Hadi bir sürü daha. Hadi. Hadi. <laughs> 12 kişi mi geliyorsunuz gerçekten? 2 kişi gelinmez. Ay vuramadım ya. Hoppa. Arkasına geçiyorum. Hoppa. Uy çok iyi. Oy çok iyi vurdum. Bir daha gelmiyorsunuz değil mi la? Yok gelmiyorlar. Oha! 4 kişi geliyorlar. Allah. Ya tam bir tane okçum kaldı ya. Oha! Okçu ordusuna bak. Allah ekber. Bah! Vurdum. Allah belanı, bana vuruyorlar. Hayır, okçuları dayandılar. Kardeşlerimi öldüremezsiniz. Öldüler. Bölümü de geçtik. Şimdi diğer bölümde de oynayalım arkadaşlar. Teslim olmalıdınız. Ve bu pusu başarısız. Ne oldu? Şimdi Swordrat saldırmak için ileri marş. Swordratlara saldırmak için Swordratlara mı? Aa! Şimdi Swordratlar mı olacak karşımızda? Ne yapayım? Şunu fullleyelim. Tamam. Bir tane de okçuya verelim hadi. Abi 55 altınım var. Ne bir şey alacağım. Bir şey alacağım. Ne alsam? Kırpaç mı alayım? Kırpaç. 10 saniye, 10 saniye daha hızlı geliyormuş askerlerimiz. 20 saniye. Alayım. Alayım abi. Pardon, 20 saniye. Swordratlar. Swordrat bıçak. Bıçak.
Oğlum bize sopa var ya. Sopayı bıçaklarla böyle bir tane yapıştırırlarsa bıçağı sopanın anlamı kalmaz ki. Bıçaklarının daha ilk Temmuz'da uzuvlara koparacak kadar bilediğini iddia ediyor. Burada heykelini yıkın. Hayır ya, yıkmam ben. Ama bunlar kılıçla geliyor. Oğlum biz de niye sopa ver lan? Ben de kılıçlı istiyorum. Last. Oğlum oyun Türkçeydi ama ya. Ne kadar İngilizceye döndü? O demir de yakıştı he bu okçuya. Mama aldım. Mamma mia. Hop şuradan şöyle vurarsam kafasından. Şuradan da bir tane ayağını vurayım. Hayır hayır. Karnına vuracağım. Atla. <laughs> Oy çok iyi. Abi niye bize saldırıyorsunuz? Bize saldıramazsınız. Saldıranları yıkarız, geçeriz. Şunlara bir saldıralım. Madencilerini öldürelim. Oy çok hızlı kaçıyorlar. Kız aslanlarım. Ya bunlar bir şey yapmıyor abi. Bakın şimdi arkadaşlar, ben şöyle bir tane taktik bilirim. Bakın. Gelecekler. Sonra geri giderken arkalarından vuracaksınız. Daha fazla vuruyorsunuz. Bak gördün mü? Bak şimdi normal vurarsak 20 vuruyorum ben. Gelsin bir tanesi. Gel bir tane. 20 vuruyorum, tamam mı? Unutmayalım. 20 vuruyorum. Geri gidiyor. Hayır vuramadım. 20 vuruyorum. Geri. Aa! 20 vuruyordum. Geri gidiyor. Vuruyorum kafasından vurasam 64 vuruyorum. 64 vurdum. Oy çok iyi. Şimdi hop. Au, au. Hayır, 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 sen de atlama üstüme. Tamam vurdum. Normalde hoppa. <laughs> Boşuna. Boşuna atladı. Boşuna atladın kanki. <laughs> Oğlum dalga geçmek çok iyi ya. <laughs> Allah ekber. Bir tane vurdum kaleye. Hayır hayır hayır. Hayır öldürecekler beni. Hayır. Oy, hayır. Oh, son anda. Son anda. Oo.
Ya madenciye bas abi. 6 tane madencimiz oldu. Oh, oh, sonunda. Sonunda. Ay, sonunda bir canı kaldı adamın. O şu an bir tane sıvacak bile vursa bak. Sadece kılıcıyla vursa öleceğim he. Atlayarak vurma ama. Bak okçumun öldü. Okçumun öldü. Koş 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 koş. Onlar dalga geçecek. Ya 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 ya. Aa, geliyorlar. Allah belanı. Oo! Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Oy! Oo! Ben vurdum, tek attım. Güzel. Uy! Hoppa! Hücuba! O çok iyi. Çok iyi vuruyorum ya. Oğlum böyle okçu yok dünyada, yemin ederim ya. Benden güzel okçu yok. <laughs> Oğlum nasıl vurdun orada? Orada. Öldü. Orada. Arkadaşlar videoyu geri sarıp izleyin nasıl vurdum ama. Saldırın aslanlarım, gene saldırın. Bunlara para kastırmayacağız. Biz kasacağız para sadece. Bir baba proluk daha gelmiyor. Hayır hayır hayır. Hayır ya. <laughs> Saldırın aslanlarım. Gelirler. Bir tanesini öldürdük. Koşuyoruz aslanlarım. Koşmayın aslanlarım. Ok atacaklar. Koş. Alın size bir tane ok. Bir tane atabildim sadece. 10. Hadi. Hadi yes. <laughs> Şimdi saldırın saldırın saldırın. Saldırın aslanlarım. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Paraya bile gidemediler hala. Bir tane ok atmıyor. Kaleye vuracaktık ya. Bir tane ok atmadı ki. Neyse. Bak şimdi saldır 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 saldır. Para kastırmayacağız bunlara. Para kasmayın. Para kasmayın. Para kasmayın oğlum. Kasmayın. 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 Para kasamayacaksınız. Hatta birazcık bekleyelim gelişmelerini ya. Baksanıza çok gariban kaldılar. Oh tamam, 5 tane. 5 tane var. Hayır ya. Oo, bu bütün parasını, hayır ya, bir tane çıkartacağım. Oh tamam. Şimdi istediğim kadar basabilirim. 5 tane bastım. 5 tane bastım abi. Ya onlar nereye gidecek bunlar? İkisi buraya, ikisi buraya. Nereye gidiyorsunuz siz?
Bir tane daha çağırmam lazım 5 tane basmak için. Çağırmayacağım ya da boş ver. Diğerleri ölsün gitsin. Abi full okçu basıyoruz abi, tamam mı? Full okçu. Full okçu basıyoruz. Ne yapıyorsunuz lan dışarıda? Ne yapıyorsunuz lan dışarıda? Bum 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 diye. Aa, başım şişti ya. Tamam bastım. 5 tane şey bastım. Ne yapıyorsunuz lan dışarıda? Polis sesleri geliyor. Oğlum ne oluyor? Saldırma zamanı askerlerimiz. Hayır saldırmıyorum. Hayırdır, hayırdır, hayırdır. Hayırdır. Belki saldırmayacak olan. Askerleri çok fazla oldu değil mi? Hayır ya, keşke saldırsaydık. Neyse birazcık daha okçu basıp gideceğim. 46 tane olacak değil mi? 40 askerimiz mi oldu? Tamam. Şimdi 125, 125, 125 bin lira lazım bize. Tamam. Bas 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 bas. Tamam. 8 tane bastık. Bence 2 tane daha yani abartmayalım isterseniz. Arkadaşlar videodan sonra bakacağım. Ya döveceğim bunları. Kafalarına vuracağım ya. Hayır. Niye gidiyorsunuz? Şunu neymiş? Oo, çok iyi, çok iyi. 20 saniye. Oo, çok hızlı geldiler. Aa, artık saldırıyoruz aslanlarım. Saldırın. Saldırıyoruz. Bence <laughs> o 40 tane okçumuz var. 10 tane de kılıççımız var. Bence yeneriz. Şunu alayım ben. Savunayım şimdi bunu bizimkileri. Hayır! Allah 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 Allah, kaleye vurun. Ben sizi savunuyorum derken öldüm. 3-3 vuruyorlar. Bak şimdi arkadaşlar onlara bir kandırmaca yapacağım derken geliyorlar. Geliyorlar. Saldırın, geliyorlar. Abi toplu bir şekilde vurursanız bakın.
İki kişi, üç kişi, dört kişi, beş kişi, altı kişi, beş kişi öldürebiliyorsunuz. Hadi, hadi. Yes. O madencileri vurun abi. Madencileri vurun. Para kasamayacaksınız. Tam okçu kılıççı bassın ama bir işe yaramaz. Yendik! Bizim mükemmel zekamız var. Sonra da vatanlarından atıldı ve dağlara kaçtı. Bunun onları son görüşünüz olduğunu sanmıyorum. Yani bir daha mı Swordra tehlikeli çıkacak? Ya hadi lan oradan. Bir daha çıkarsa dövdük zaten onları. Daha ne? Oo, kılıç! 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 Kılıç geldi. Kılıcı bas, kılıcı bas. Seviye başında Swordrat'ı seviyesi. Swordrat'ın bayağı bir gücünü yükselttik. Neyse. Diğer iki videoda da Sparton muymuş? Neymiş bunlar? Spartonları yeneceğiz. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.